Halikarnas Mozolesi, Antik çağın en etkileyici yapılarından biri olarak kabul edilen ve dünyanın yedi harikası listesinde yer alan anıt mezarlardan biridir. Günümüzde Muğla ilinin Bodrum ilçesi sınırları içinde bulunan bu yapı, M dördüncü yüzyılda Karya bölgesinin satrabı, valisi, Mausolos için yapılmıştır. Yapının hem mimarisi hem de süslemeleri, dönemin sanat ve mühendislik anlayışını olağanüstü bir biçimde yansıttığı için yüzyıllar boyunca hayranlıkla anılmıştır. Tarihi ve yapım amacı. Mausolos, M üç yüz yetmiş yedi üç yüz elli üç yılları arasında Karya bölgesini yöneten güçlü bir valiydi. Başkenti Halikarnassos, bugünkü Bodrum, yaparak burayı dönemin önemli kültür ve yönetim merkezi haline getirdi. Onun ölümünden sonra eşi ve aynı zamanda kız kardeşi Artemisia iki, büyük bir yas içinde kalarak onun hatırasını ölümsüzleştirmek için çok büyük ve ihtişamlı bir anıt mezar yaptırmaya karar verdi. Bu mezar, onun hem siyasi gücünü hem de Artemisia'nın sevgisini temsil eden bir yapı olacaktı. Mozole'nin inşası M üç yüz elli üç yılında başlamış ve birkaç yıl boyunca devam etmiştir. Artemisia'nın ölümünden sonra da inşaat tamamlanmış ve Mausolos'un mezarı olarak kullanılmıştır. Artemisia'nın da bu mozoleye gömüldüğü tahmin edilmektedir. Mimari özellikleri ve yapının yapısı. Halikarnas Mozolesi, hem Yunan hem Mısır hem de Likya mimari unsurlarını bir araya getirerek melez bir tarz ortaya koymuştur. Yaklaşık kırk beş metre yüksekliğe sahip olan yapı, dört temel bölümden oluşuyordu. Birinci yüksek kaide, podyum mozolenin temelini oluşturan bu bölümün üzerinde, devasa kabartmalar ve savaş sahneleri yer alıyordu. İkinci sütunlu tapınak bölümü, İyon düzenindeki otuz altı sütun bu bölümü çevreliyordu. Bu kısımda heykeller ve sunaklar bulunuyordu. Üçüncü piramidal çatı, sütunların üstüne oturtulmuş olan bu basamaklı çatı, yapıya yükselen bir görünüm kazandırıyordu. Dördüncü kuadriga heykeli, çatının en üstünde, dört at tarafından çekilen bir araba içinde Mausolos ve Artemisia'nın heykelleri yer alıyordu. Mozole, yaklaşık olarak otuz iki çarpı otuz sekiz metre boyutlarında kareye yakın dikdörtgen bir taban üzerine inşa edilmiştir. Yapı, tamamen mermerden yapılmış ve detaylı işçilikle süslenmişti. Dönemin en ünlü heykeltıraşları olan Skopas, Bragis, Leochers ve Timoteus Mozole'nin dört farklı cephesinden birini süslemekte görevlendirilmiştir. Her biri kendi sanat tarzını mozoleye yansıtmıştır. Kabartmalarda Yunan mitolojisinden sahneler, Amazon savaşları, tanrılar ve kahramanlar gibi figürler yer almaktadır. Yıkılışı ve kalıntıları. Mozole, yüzyıllar boyunca ayakta kaldı ve farklı gezginler tarafından hayranlıkla anlatıldı.
Ancak yaklaşık M S on üçüncü yüzyıldan itibaren büyük depremlerle zarar görmeye başladı. on beşinci yüzyılda Saint Jean Şövalyeleri, Bodrum'a geldiklerinde mozolenin mermer taşlarını Bodrum Kalesi'nin yapımında kullandılar. Mozolenin bazı heykelleri ve kabartmaları bu sırada kaleye taşındı. on yedinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda İngiliz arkeologlar tarafından yapılan kazılar sonucunda mozolenin önemli parçaları British Museum'a götürüldü. Bugün bu müzede Mausolos ve Artemisia'nın heykelleri, bazı sütunlar, kabartmalar ve süslemeler sergilenmektedir. Bugünkü durumu. Halikarnas Mozolesi'nden geriye kalan kalıntılar, bugün Bodrum'da Halikarnas Mozolesi Açık Hava Müzesi olarak ziyarete açıktır. Yapının temelleri, bazı mermer bloklar, kırık sütunlar ve birkaç orijinal taş oyması kalıntısı burada görülebilir. Ayrıca kazılarda bulunan bazı eserler, Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde de sergilenmektedir. Kültürel ve tarihi önemi. Halikarnas Mozolesi, kelime anlamı olarak günümüzdeki mozole terimine ilham vermiştir. Yani bu yapı, türünün adını verecek kadar önemli bir örnektir. Yunan, Mısır ve Anadolu kültürlerinin mimari sentezini yansıttığı için antik mimarlık açısından benzersizdir. Heykeltıraşlık sanatı açısından da dönemin ustalık seviyesini göstermesi bakımından çok değerlidir. Günümüzde hem Türkiye'nin kültürel mirası hem de dünya tarihinin önemli yapılarından biri olarak kabul edilir.